Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte duvar kağıdı nasıl indirilir ya da simgeler nasıl indirilir, bir de temalar nasıl indirilir. Ben fazla tema indirmiyorum. Ben Akçaabat'ın neydi, yapraklarını da indirmedim. Yani çünkü biz Akçaabat'ta değiliz de ondan. Akçaabat'ta kullanılır yani. Bakın ben de Türk bayrağı da <coughs> duvar kağıdı indirdim. <coughs> Oğlum ya biraz kendim kendime sinirleniyorum. Ben kendi kendime sinirleniyorum. Neden ben böyle bir şeylerden sesime niye böyle geliyor, böyle <coughs> diye geliyor. Böyle ben de şey mi böyle oluyor, böyle kısık mı geliyor, niye geliyor? Arkadaşlar sesiniz kısık gelince siz de böyle yapın. Ya kendine sinirlen ya da kendine böyle böyle dayan. Oğlum balgam gibiymiş sanki sizinki. Bak yeni buraları seçmeyin. Sadece buralarını seçin. Camileri seçin. Bakın şöyle bir maceralı var ama Türkiye bayrak indirdi. Temaları gösteriyoruz. Oğlum mu gene kafayı yiyecek? Aha internette kafayı yiyor diye zannettim. Bunlar ne ya? Böyle bir duvar bunlar bir simgeler mi olur? Bunlar nasıl kaldırıldı? Allah Allah, gene internetin yüzünden yapacak bunları. Ah internet. Ha. Bu da videolu var. Başka da çiçekli var. Bunu almak istiyorum ben de. Bakın bunu indiriniz diye. Açılsın biraz. İnternetten önce indiriliyor. Birazcık kaşınıyorum biraz, dur. Kendimi kaşıyım biraz. Evet arkadaşlar. Bakın açılsın. Allah Allah, ne açılmıyor bu ya? Kendine gelsin bak. Ah geldi. Şurada listesi. Onu takip edelim. Onu takip edebiliyoruz. Takip etmeye sakın basmayalım. Bak orada takipte açık bak yani. Biraz beklensin. Bakalım. Oh bak şimdi tamamlıyor.
Bakın işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu video neden kayıyor? Bu internet çok kötülük yaptırıyor onu. Bak uygulaya sakın basmıyorsunuz. Bakın geri kalan kısmı simgeler bütün bunları çalıştırıyor. Bu bunları ücretli falan bir şey indirilmiyor, tamam mı? Bakın orada indir vardı ama burada ücretli öyle yazmıyor. Çünkü satın al yazmıyor orada. Şimdi bakalım bir. Başka simgeler. Bunlar da var da. Bakalım bir aramalar çıkmasın bir. Spacecraft şeyde. Aha mesela bunu yüklemek istiyorum ben de. Bakın hepsini bunlardan yüklemek istiyorum. Umarım burada beğenirsiniz. Hadi bakalım. Yazılım sürümü kullanmayabilir. Neyse ya böyle bassana. Heh. İndirirsen. Hadi ya Allah Allah. Ne bekliyorsun ya Allah Allah, indirilsene. Arkadaşlar bu hızlı indiriliyor. Bu ne? Eski haline nasıl getirebilirim? Nasıl geri alacağım bunu? Ha, İlay ve Ayşe geldi bu yorumda. Bir demiş ki oradaki ben duvar kağıdı seviyorum demiş. Anne duvar kağıdı sevmiyormuş diye demiş. Ama oradaki bir yorum. Şimdi annem de benim duvar kağıdı seviyor. Baba ne zamanlardır duvar kağıdı kullanmadı ama duvar kağıdı biraz seviyor arkadaşlar. Deniz de iyi. Ben de araba var. Bunlar araba şeyler var. Bunları ücretsiz aldım. Hangisini istiyorsunuz? Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bu yorumlarda kısmını ben size soracağım. Orada yazacağım. Yorum yaptığı zaman hesaplar geri açılacak. Kanal açıklayacağım. Tamam mı? Eğer yorum yaparsınız hesaplar gelecek. Ne hesap oluşturacağım diyorum. Bunları diyeyim. Ya da bunlar da cep bunları da Google'lardan da indirebilirim. Ya da galeride de indirebilirsiniz. Bakın böyle de şeyler olabilir. Tarzda şeyler koyabilirsiniz böyle.
Mesela ben bir de örümcek adam şeyimi yaptım. Onu da öyleydi. Bakalım başka da nelerimiz var. Başka oyun oynamak istiyorum ben de. Şimdi videoyu kapatırıp şimdi oyun oynayacağım. Yani burayı Rocket yani. Bakalım. Bunlar yüklediğim oyunlar var. Fazla böyle bir. Minecraft P ustasından nasıl böyle şey indirebilirsiniz? Map'ler ya da add-on'lar ya da bunları siz onları biliyorsunuz demek ki. Demek ki diyorum ki Sopasman var bir de. Sopasman korkunç birisi. Korkutuyor ya ondan. Dişli bir hani böyle beyaz gözlü. Bu korkunç bir hapishane. Bunu ben oynamadım ben de. Biz öldük diye bunlardan ben zannettik böyle bu oyunda. Mesela bunlar var. Hayatta kalmada niye macera böyle şey oldu? Bakalım bakın. Tale Stevie var. Bir de başkaları da bunlar. Prison Break. Bak bunlar. Hepsi var. Bakalım. Bakalım başka şeyler de var. Bu Hello Man Land. Nicky Freeze. Mechanis Apple Jelly. Dummy 2 Horror. Ne, bakın bu korkunç değil mesela. Bu az korkunç. Bakın burada hiç korkutan bir şey yok burada. Korkutan insan yok burada oyunda. Ama belki de o rüya sadece. Bu rüya. Bakın. Bunlar da hepsi. Sadece şimdi kimse korkmayacak. İyi bir fikir yani. Böyle kimse korkmayacak falan. İngilizce ben de böyle öğreniyorum. Google'dan nasıl İngilizce yazabilirsiniz? Bakın. Söyleyeceksiniz ki Türkçe'de English ne demek diyeceksiniz. Sadece bu kelime var. Arkadaşlar bu kelime denir, tamam mı? Bu kelimeyle bulacaksınız. Orada yazı yokken bulacaksınız. Ya da istediğinizi arayabilirsiniz. Hadi bakalım.